Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir challenge'la karşınızdayım. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Bugün madenci kontrol oynuyoruz ama her maçtan sonra destemize bir büyü ekleyeceğiz. Hatta ilk baştan da bir büyümüzü ekleyelim. İşler bizim için daha zor olsun. Şöyle ilk olarak zehir eklemek istiyorum. Kara Prens yerine alacağım. Şu an destede 4 büyümüz oldu. Bir sonraki maç 5 olacak. Son maçta 6 büyüyle oynayacağız. Bu videoda bayağı zorlanacağız. Hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımıza geçtik. Şu anda 4 büyümüz var. Zehir de ekledik. Madenci ile başlayalım. Bu haliyle bence destenin hala gideri var. İş yapabileceğini düşünüyorum. Şöyle ona paket atarız. Bakalım rakip ne oynuyor. Evet, ikinci anka da geldi. Roket atacağım. Hatta Tomruğu da mecbur göndereceğiz. İksiri bayağı kökledik. Top arabası. Madenci atalım. Evet, binici de geldi. Umarım okun falan yoktur. Tomruk. Ah, o sonuncuyu vurmasa iyiydi. Ruhu atsak iyi olurmuş. Neyse, biraz geride başladık. Top arabası falan tehlikeli bizim için. Birlik kartımız da az. Durdurmak zor olabilir. Anka atarsa zehirleyebilirim. Tamam, atalım zehri. Kulesine de vurmamız lazım. Ona bir şey atmasak vurur mu acaba? Bence vurmaz. Ya roketi çok kararsız kaldım. Neyse, göndermedim. Binici ayna da tehlikeli. Keşişi de var. Bayağı garip bir deste. Yani şöyle madenci de gönderelim. Keşişle ana kuleyi açabiliriz. Evet, hemen roketi atıyorum yalnız. Yetenek basmasın. Güzel. Otop arabasını orada almamız iyi oldu. Umarım Tomruk denemez. Denedi. Felaketi de attım. 2-3 tane vururdu o. Zaten aynı alayamayacak şu anda. Büyü atmayacağım artık. İksirde geriyiz zaten. Felaket onu halleder mi? Umarım değer roketimiz. Eyvah. Şu an bayağı sıkıntı. Hemen felaket lazım. Gel böyle binici. Güzel, binici ölecek.
Evet, yine bayağı iyi savunduk ya. Bayağı kötü şeyler bekliyordum. Güzel. Ona ne atacak acaba? Roketleyebilirim desteklerse. Tamam, roketi atalım. Top arabasıyla cidden uğraşmak istemiyorum. Çok sıkıntı bir kart. Felaketi de attım. O da binici attı. Yumurta da umarım çıkamaz. Yumurtaya vurun. Güzel. Zar zor dayanıyoruz. Yeteneğine basar mı hemen? Güzel, yine geç bastı. Biz daha roket atmadan yeteneğine bassa onun için daha iyi olur ama o riski almadı. Evet, felaketi yine erkenden atacağım. Tam şu an çok gereksiz agresif oynadı. Bir roket göndereceğim. Bunu hak etti. Felaket zaten yok etti orayı. Şimdi binici gelebilir. Zehir atalım. Hem keşiş engelleyemesin. Bir de paket. Güzel. 3x'e de giriyoruz. 3x bize yarayabilir. Tamam, defansif bir madenci. Güzel, pakete ölüyor şu an o. Atağa gelecektir artık biniciyle. Tam bir tane daha roket atalım oraya. Güzel. Binici atmıyor artık. Attı. O yalnız. Top arabası blokluyor biniciyi. Aman dikkat. Evet, az daha maçı veriyorduk. Zehir atalım şuraya, garanti olsun. Felaket çevirmemiz lazım. Tamam, şöyle attım. 10 saniye kaldı artık. Savunsak yeter. Güzel bir roket. Güzel. İlk maçımızı kazandık. Rakibin destesi de biraz farklıydı. Güzel maçtı. İkinci maçımıza doğru geçelim. Evet, ikinci olarak veda edeceğimiz kartımız Elektro Ruh. Onun yerine de hani destede çok ağırlaşsın istemiyorum. O yüzden çarpma veya kartopu alınabilir. Ama sanki kartopu daha mantıklı olur. Geride ittirdiği için savunmada bize yardımcı olur. Şu an destede 5 büyü oldu. Hemen maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Agoni. Bakalım 5 büyüyle nasıl bir maç geçecek. Elimde 3 tane büyü var. Birini atıyorum. Yine 3 büyü var.
Rakip başlasın bari. Evet. Zehri atacağım. Felaketi hemen çıkartmayalım. Yani elektro dev falandır belki. Evet, mecbur paket atacağım. Goblinlere. İkisi de biraz, biraz geri düşsek de. Tam onu yanlış attı. Kartopunu da atalım, vurmasın. Rakip yine kendi yaptığı bir desteğiyle oynuyor sanırım. Yalnız madenciyi harcamasa mıydık acaba? Altın şövalye geliyor. Öne doğru felaket atıyorum. Bir kare geriye atsam altın şövalye kuleye uçardı. Paket yetişmesi lazım. Evet, bir iki tane vuracak maalesef. Evet, köstebek oynuyor rakip. Yine savunması biraz zor olabilir. Tam oraya bir tomruk. Büyük ihtimalle kasırgası da vardır. Dev iskelet. Ya 2x'te olsak belki roketi atardım ama şu an atmayacağım. Hatta felaketi de yine ileriden atacağız. Büyülü okçu atabilir ama geriden atsak altın şövalye var. Ya en azından çarpması yoktur bunun. Güzel. Hemen madenciyi savunmaya. Tamam, fena savunmadık. Yine mecbur felaket diyeceğiz. Altın şövalye de bayağı sıkıntıymış ya bize karşı. Evet, artık roketlere başlayalım. Hasarda da öne geçtik ama şimdi sağlam gelecek. Goblinleri şöyle şu taraftan atalım. Oraya bir zehir. Hayalete de bir madenci. Evet, paket tomrukla köstebeği attık mı? 10 numara defans. Evet, yine rakibi bekleyelim. Evet, hala bizim gittiğimiz taraftan geliyor. Roketi yersin öyle. Yalnız o vurur mu? Aa, güzel. Kartopu onu da itiyormuş. Büyülü okçu gelebilir. Gelmedi. Evet, tomruk atsak da olurmuş. Neyse, paket Anka'yı da savunur. Şöyle bir zehir atalım. Hayalet biraz sıkıntı orada. Tamam ya. O zehir bayağı iş yaptı.
Evet, yine öndeyiz. Oraya kar topu. Şöyle dev iskeleti geriye çekip bir roket atalım. Belki bir şey daha atar. Altın şövalyeye değecek mi? Değmedi. Evet, şimdi biraz sağlam geliyor rakip. Hayaleti bırakacağım. Mecbur. En azından bir kar topu atalım. Güzel, bir de tomruk. O yine bayağı iyi savunduk ya. Beklediğimden iyi savunduk. 900 hasar kadar öndeyiz. Roketimiz kaç vuruyor? 538. 2 roketi alıyoruz. İlkini gönderdim. Tamam, güzel. Roketi ıskaladık ama önemli değil. Felaketi önden atalım. Tamam, ona bir paket. Bir de tomruk atalım. Hemen roketi göndereceğim. Güzel. 5 büyüyle bu maçı da kazandık. Evet, hiç ağlanacak bir şey yok. Neyse, son maça doğru geçelim. Son maçımıza geçiyoruz. Artık goblinlere de veda edeceğiz. Onun yerine de Barbar Varili alacağım. Çünkü hem Barbar Varili'den çıkan Barbar da savunmada iş yapar. Aynı paketten çıkan muhafız gibi. Şu an destede 6 tane büyü oldu. Hemen maçımıza geçelim. Evet, son maçımıza geçtik. 6 büyüyle oynuyoruz. Şu an madenciyi harcasak birlik kalmayacak. Tek birliğimiz madenci. Hemen atmayalım. Bir kartopu attım. Evet, Anka geldi. Tam tersten madenci atalım. Bakalım ne oynuyor rakip. Paketli savunabiliriz Anka'yı. Elektro dev mi acaba? Paketi de yanlış attık ama. Evet, elektro dev geliyor. Tamam, şöyle ittirelim. Hem de yumurtayı alalım. Bir de kar topu yavaşlasın. Tamamdır, savunduk. Umarım aynası yoktur. Tam aynası yok. Klasik elektro dev oynuyor sanırım. Bu arada varille <laughs> Tomruğun da aynı anda kullanıldığı tek deste olabilir. Şöyle gönderdim. Evet, onu da kaçırdık ama önemli değil. Madenci attım savunmaya. Altın şövalye sıkıntı ya. Yine. Şöyle zehri gönderelim. Yani ya bekleyeceğiz ya da bir kart atacağız. En azından kulesine de vurmuş oluruz. Paketi falan boşa atmaktan iyidir. Şu an atağa gelir mi acaba? Geldi. Yine uzağa doğru çekelim.
Evet, yalnız yumurtayı alsak iyiydi. Neyse, yine elektroda öldü bir şekilde. 2x'e de giriyoruz. 2x'ten sonra yıldırım da atmaya başlayacak. Evet, altı şövalyeyi hemen roketleyelim. Kaçırdık mı? Evet. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle bir zehir. Evet, şimdi yıldırımı yiyeceğiz. Tomrukla biraz uzaklaştıralım elektrodevi. Paket de gerekecek. Bir vuruş yedik ama güzel savunduk. Şöyle bir madenci zehir. Hiçbirine değmedi. Felaketi atalım hemen. Evet, yıldırım da geliyor. Güzel, varil gereksiz oldu. Yıldırım atarsa yalnız roketi basarım şu an. Atmadı. Onu şöyle geri çekip bir roket atalım. Bayağı bir vurduk kulesine yalnız. <laughs> Rakip savunmamızı geçemiyor. Evet, defansif bir zehir atalım. Garanti olsun. Tomruğu bekliyorum ama paket de atalım. O elektrodevi yine öldürdük. Evet, 6 büyülü desteğiyle diğerlerinden daha rahat yendik. Diğer maçlara göre. Yani yendik gözüyle bakıyorum ama evet. Güzel maçtı. Bence videoda güzel oldu. Ben bayağı eğlendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu arada maçları göstereyim. Şöyle ondan önce bir maç daha atmıştım ama 1-2 dakika oynadık. Rakip maçı saldı. O yüzden onu keseceğim. Diğer 3 maç güzeldi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursanız da sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.